Merhaba arkadaşlar. Öncelikle konuya bir açıklık getirmek istedim. Çünkü çok fazla filezilla ve Navicat programı videosu paylaşan arkadaşları gördüm. Arkadaşlar paylaşıyorlar ama hep bu şekilde. Ee, buraya geliyorlar. Metin belgesi. Buradan açıyorlar, tık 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 yazıyorlar abi. Ne sohbet var ne muhabbet var. Hiçbir şey de anlaşılmıyor. Yani bunu düşünerek, sizin de anlamadığınızı düşünerek daha doğrusu daha etkili bir video yapma kararı aldım. Size bu videoda ne göstereceğim? Filezilla'da ve Navicat'te e, boss'a ve metine item nasıl koyulur veya boss'taki metindeki item nasıl silinir? Veya köylerdeki N P C'lere e, item nasıl tekrar sıfırdan koyulur veya var olan bir item nasıl geri kaldırılır, silinir? Bunları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Filezilla'dan başlamak istiyorum. Filezilla'da size ilk etapta boss'a ve metine nasıl item eklenir bunu göstereceğim arkadaşlar. Boss'a ve metine nasıl item eklenir? Filezilla'mıza bağlandık arkadaşlar. Burada gireceğiniz aşamaları tek tek söylüyorum. Önce U S R. U S R zaten bakın şuradaki aşamalar gözüküyor. Hangi aşamaya tek tek girdiğimi aynı şekilde bakarak siz de girebilirsiniz. Buradan Home kısmına giriyoruz. Muhtemelen sizde bu Home kısmı yok. Siz de direkt Game'den de devam edebilir. Eğer Home'ye göre görmüyorsanız Home kısmını direkt Game'den devam edin. Buradan Home'a giriyorum. Üçüncü sırada Game'e girdim. Dördüncü sırada Share. Share yazan taraf. Ondan sonra Local'e giriyoruz tekrar arkadaşlar. Burada Türkiye kalıyor zaten. Türkiye kısmına girdik. Türkiye kısmına girdiğimizde eğer boss'a ve metini item eklemek istiyorsak mob drop item. Evet arkadaşlar, böyle baktığınız zaman burada mob drop item'i görürsünüz zaten. Bunu hemen masa üstünü seçerek şuradan, yani başka bir yere indirmeyin diye tekrar hatırlatıyorum. Buradan masa üstünü seçerek mob drop itemi aşağı indiriyoruz. Biraz sonra masa üstümüze düşecek. Ee, burayı arkadaşlar hiçbir şekilde atlamamanızı istiyorum. Çünkü atladığınız zaman sıkıntı yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Ben masa üstünde olduğu için evet, şunu bir silmem gerekiyor arkadaşlar. En baştan gösterebilmem için. Hemen indiriyorum. Şu an masa üstünde mevcut. Arkadaşlar burada hiçbir yere atlamayın. Şu an yaptığım şey mevcut olan mob drop itemi yedek almak. Ne yapıyoruz? Mob yedek. Bunu neden yapıyoruz? Ee, içeride yaptığımız bir yanlışta serverımız komple kilitlenebilir. Yani sen oyuna girmeye çalıştığın zaman oyuna girerken hata verebilir ve bunu düzeltemezsin eğer yedeğe alamazsan. E, komple server'ı tekrar sıfırlaman gerekecek ve tüm emeklerin çöp olacak eğer yedeğin yoksa. İçeride oyuncu player varsa bunlar da bu sıkıntıyı yaşayacaklar yani. Belki user kaybına neden olacak. Hemen buraya giriyoruz arkadaşlar. Öncesinde şu programı indirmeniz gerekiyor. Notepad. Bunu indirdi, bunu, bununla açacaksınız. Tüm programları bununla açıyorsunuz. Buraya girdiniz. Bunu da indirdiniz zaten. Bunu da tıkladınız diye düşünelim. Mesela ne istiyoruz biz? Mesela şurada bir bakalım. yirmi beş doksan sekiz. Buraya bir tane Azo getirdik. Azomuzda ne var?
Enerji kristali, bunu dün koymuştum. elli bir sıfır sıfır bir. elli bir sıfır sıfır bir. yirmi beş doksan sekiz az olduğuna göre burada bir C T R L F yapıyoruz arkadaşlar. yirmi beş doksan sekiz. yirmi beş doksan sekiz arattığımız zaman içerisindeki itemi görüyorsunuz. Bak elli bir sıfır sıfır bir. Kaç tane düşsün demişim. Burası düşme yeri. Bak burası sıralama. bir. Birinci sıradaki olan itemin ismi. altmış bir yüz yirmi iki. Bir tane düşsün, yüzde iki yüz düşsün demiş. Yani kesinlikle düşsün bu item demiş. İkinci sıraya gelmiş, demiş ki altmış bir yüz yirmi iki. Ha, bundan iki tane düşüyor. Bunun bir tanesini kaldıracağız. Bak şimdi fark ettim. iki yüz tane. Yani pardon bir tane ama yüzde iki yüz kesinlikle düşsün demiş. Bu sondaki gördüğünüz orandır. Üçüncü sıraya gelmiş elli bir sıfır sıfır bir. yüz tane düşsün. yüzde iki yüz düşsün demiş. Peki bakalım düştüğüm, düşürdüğümüz zaman ne yapıyor? Hemen kendimize bir level verelim burada. Kaç level yapalım? Ee, yetmiş level yapalım kendimizi veya seksen level. Seri bir şekilde. Şöyle bir seksen yapalım kendimizi. Tekrar buraya azomumuzu çıkartalım. İçerisindeki itemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan iki tane koymuşuz biz içerisine. yüzde iki yüz düşsün demişiz. Buna, bundan da e, bir tane koymuşuz. Bundan da yüz tane düşsün demişiz. yüzde iki yüzlük bir oran belirtmişiz biz buna. Peki biz bunu kestiğimiz zaman ne yaptı arkadaşlar? iki tane verdi. Oradaki gösterdiğiydi bu. Enerji parçası kaç tane verdi? Evet, yüz tane enerji parçamız oldu. Tamam, bunu sildik. Ne yaptı abicim? Katakomb Azrail sandığı. altmış bir yüz yirmi iki. Bundan da iki tane attı arkadaşlar. Burada da zaten olduğu gibi gösteriyor. Burası Filezilla'da item ayarlama. Mesela ben buraya ne yapabilirim? Mesela koymak istediğiniz bir item ne koymak istiyorum abi ben buna? Kutsama küresi koymak istiyorum. yetmiş sıfır yirmi dört. Yani bu şekilde akılda kalıyor. yetmiş sıfır yirmi dört eşya numarası. G M olanlar bunu zaten görür ve internet araştırdığınız zaman istediğiniz itemin de kodunu bulabilirsiniz. Hemen buraya geliyorum abi, dört. yetmiş sıfır yirmi dört. Ne dedim abi? yetmiş sıfır dört içerisinde olsun bunu dedim. Kaç tane olsun dedim? Bir tane olsun dedim. Peki kaç da ihtimalde bir düşsün dedim. dört boss'ta düşerse yirmi beş mi diyelim? Yok. Ben kesinlikle düşmesini istiyorum abi. yüzde iki yüz düşsün bu. Kesinlikle boss'tan bir tane bundan düşecek. Ama sen buraya gelip beş yüz dersen veya abarttık iki yüz dersen bir boss'u kestiğinde iki yüz tanesini komple atacak demektir. Bunu öğrenmiş olduğumuza göre kaldığımız yerden devam edelim diye düşünüyorum. Şimdi ben size neyi göstereceğim? Köyleri göstereyim. Hemen tekrar geliyoruz buraya. Köylerdeki N P C'lere nasıl item koyulur ve o köydeki N P C'lerden item nasıl silinir? Şöyle yapalım. Neredeyiz şu anda? Lo- lokaldeyiz, doğru. Buradan Türkiye'ye giriyoruz. Burada map var arkadaşlar. Map'e girdik.
Bu maplerin anlamı nedir? Ben size köy olarak hemen kısa bir, kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatacağım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Yani bekletip de süre kasmak da istemiyorum açıkçası. Sadece öğrenme, öğretmek istiyorum size. Bu C bir nedir arkadaşlar? C bir mavi birinci köydür. Peki C üç nedir? C üç de mavi ikinci köydür. Peki B üç nedir? Arkadaşlar B sarı köy demektir. B sarı köydür. C mavi köydür. A kırmızı köydür. A bir ise birinci köy. A üç ise ikinci köydür. Üçler her zaman ikinci köydür. Birler her zaman birinci köydür. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi ben birinci köye <clears throat> geliyorum, mavi bayrağın birinci köyüne. Burada neyi değiştirmek istiyorum abi? N P C T X T. Masa üstüne ben bunu indiriyorum. Masa üstüne indirirken ne yaptım tekrar? Mavi birinci köy dedim. Mavi birinci köy dedim buraya tekrar yedeğimiz için. N P C'yi aldım, bunun içerisine aktardım. Ne yaptık? Biz onu güvene aldık. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman ne yapacağım ben bunu? Mesela bunu kaldırdım buradan, attım buraya. Oyun açılmadı. Hemen geri geldim abi. Bu dosyanın içerisinden bunu tekrar kaldırdım, oraya attım. Eğer isterseniz, bilmiyorsanız onu da gösterebilirim. Çok basit zaten. Zaten göstereceğim videonun sonunda. Ne yaptım? Mavi birinci köyü buraya aldım. O yedeğimizdi. Korumamız gereken kısım. Bu da yanlış yapabileceğimiz ama yapmaya çalıştığımız kısım. Tekrar Notepad'den açtık bunu arkadaşlar. Burada ne yapalım mesela? Tekrar C T R L F yapayım. Eğer yanılmıyorsam dokuz bin üç satıcı N P C'si olması gerekliydi. Doğru mu? Ee, ne diyor? üç yüz seksen üç altı yüz doksan üç konumunda bulunur diyor. Hemen kontrol edelim. üç yüz seksen üç altı yüz doksan üç. Go diyoruz. üç yüz seksen üç altı yüz doksan üç. Go dedik. Evet, ne yaptı? Doğru. Satıcıya gitti. Hemen bunu da gösteriyorum arkadaşlarım. Arkadaşlar başında her zaman M olması gerekiyor. Mesela şu kullanım dışı. İki tane slash işareti var. Bu kullanılmıyor. Yani bu konumda böyle bir N P C yok. Sadece N P C var diyor. Ama yok. Ama şunların ikisini silerseniz o N P C orada olacak. Her zaman başına M yazıyoruz. Buraya hangi konumda olmasını istiyorsanız o konuma yazıyoruz. Mesela ben buraya geldim. Satıcıyı ben tam buraya almak istedim. Satıcıyı tam anlamıyla buraya almak istedim. Ne yapıyorum abi? Mini haritadan kendi konumuma bakıyorum. üç yüz yetmiş yedi altı yüz elli yazıyor. Buraya tekrar geldim. Ne yapıyorum? O konumu aynı şekilde buraya yazıyorum. Ama bunu yazarken kesinlikle boşluk tuşunu kullanmayın. Tab tuşuyla ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Buraya yazdın. Yazın bitti. Mesela ne dedin? üç yüz seksen üç aynı konumu verdim. Tab'a bastım, geçti. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Her zaman yukarıdaki olan sıfırları tekrar aşağı indiriyoruz. Mesela bu ne demiş?
E, pazarın duruş yeri beş demiş. Duruş konumu. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bu satıcı beşte ise bu tarafa bakıyor. Ama sen bunu yediye falan çekersen bu satıcı belki böyle duracak. Onu da nereden ayarlıyoruz arkadaşlar? Mesela ben buraya sıfırdan N P C koyduğumu düşünecek olursam genel depocu Helen'i koyduğumu düşünelim. Genel depocu Helen'i koymadan önce ben satıcıya bakacağım. Satıcının konumu kaçmış? beşmiş. Ben bunu yanına koyuyorsam abuk subuk böyle arkası dönük durmayacak. Bu şekilde duracak. Çünkü bu N P C'lerin ikisini de biz dizdik. Şunu da biz dizdik aynı zamanda. Ne yapıyoruz? Demek ki bunları da beş yapıyoruz yanına koyuyorsak abuk subuk durmasın. Burada gördüğünüz beş N P C'nin duruş yönüdür. Tekrar buraya geldiğimizde bir M, yüz, bir ve N P C'nin kodu dokuz bin üç. dokuz bin üçü buraya yazdığınız zaman, burayı da kaydettiğiniz zaman çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ne bu? N P C. Herhangi bir değişiklik yapmadık biz. Ama yine de göstereyim. Ne diyor? N P C'ye buraya geliyorsun. Yükle dediğin zaman N P C ile yeri değiştirmiş oluyor. Yani bu N P C buraya geçmiş oluyor. Herhangi bir değişiklik varsa o değişikliği komple buraya aktarıyor. Peki bunu yüklediniz karşıya. Bunda bir sıkıntı var. Oyun açılmıyor. Bir hata verdi diyelim. Aşırı derecede çok sıkıntılı bir şey değil. Hata vermez muhtemelen ama bu kesinlikle yedek alın. Bunun için ne yapıyoruz? Biz buraya öncesinde yedeği almıştık. Sıkıntı çıkarsa biz bunu geri yükleriz abi demiştik. <clears throat> Tekrar geliyoruz masa üstüne. Sıfırdan aldık diyelim. Geldik. Ne yaptık buraya? Mavi köy demiştik değil mi? E, bu arada da arkadaşlar sağ olsunlar e, yasakla hiç alakaları yok yakından uzaktan. Dışarıda toplanmışlar. Parti veriyorlar. Aileleri ve çocukları olarak. Arkadaşlar bu bizim yedeğimizi. Bunu ne yaptık? Hemen karşıya yükle dedik. Yedeğimizi karşıya yükledi. Evet, oraya da evet dedik tabii ki. Yedeğimizi karşıya yükledi. <clears throat> Bundan sonraki kısım nedir? Sadece geriye kalan kısım rebot'tur. Rebot'u attığınız zaman istediğiniz N P C istediğiniz yerde olur. Peki item fiyatı değiştirmek nasıl olur diyelim. Bunu Navicat'ten göstereyim ben size. Navicat aslında pek kullanılmaz diye, yani daha doğrusu ben kullanmam diyebilirim. Ben kullanmıyorum Navicat'i. Yani genelde Navicat sıkıntı çıkarır diyebilirim yani. Yaptığınız işlem geri sarabilir. O yüzden e, Filezilla'yı kullanmanız daha mantıklı diye düşünüyorum. E, burada ne yapıyoruz? İtem fiyatı değiştirmek için arkadaşlar Player kısmına geldik. Tıkladık. Buradan neyi buluyoruz? Item Proto. Item Proto'ya da tıkladık. Önümüze güzel bir sayfa açıldı. Ne diyor abicim bu sayfada? Hemen tekrar oyunumuza girelim. Ben size şu şekilde açıklayayım bunu. Bu arada arkadaşlar sekiz Mayıs'ta E F C Metin iki açılıyor. Şu anda kayıtlarımız başladı. Hepinizi bekliyoruz. Ee, bir de şöyle bir açıklama yapayım size. İlk birinci olan e, toplam seviyemiz yüz yirmi. İlk yüz yirmi olan arkadaşımıza üç yüz app. İkinci yüz yirmi olan arkadaşımıza iki yüz app. Üçüncü yüz yirmi olan arkadaşımıza da yüz app hediye ediyoruz.
Ve bu videodan gelen arkadaşlarımıza da ilk on kişiye elli hep hediye ediyoruz. Peki siz birinci olursanız ve bu videodan gelmiş olursanız ne olur? Bu üç yüz elli hep yapar. İkinci olarak bitirirseniz yüz yirmi olursanız ve bu videodan gelmiş olursanız iki yüz elli hep yapar. Üçüncü olursanız yüz epi kazanırsanız ve bu videodan gelmiş olursanız yüz elli hep kazanmış olacaksınız bizden. sekiz Mayıs Cuma günü saat dokuzda indirmelerimiz aktif. Şu anda hemen kaydolabilirsiniz. Linki zaten açıklama kısmına bırakıyorum. Ve hepinizi bekliyorum. Hemen zırh satıcımıza geldik. Zırh satıcısında ne diyor arkadaşlar? on bir iki yüz dokuz. Tekrar buraya tıkladık. C T R L F yapmayı unutmayın. Şöyle yapalım. Evet. C T R L F yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç demiştik buna ya? Kafa kalmadı. on bir iki yüz dokuz dedik. Buraya ne yapıyoruz? on bir iki yüz dokuz. Niye olmadı? Çünkü bu listede değil bu. Muhtemelen burada. dokuzu silip tekrar yazıyoruz. Yok, olmadı. Neden olmadı? Demek ki bu arkada. Tekrar dokuzu siliyoruz. Bir daha yazıyoruz. Ne yaptı abicim? Keşiş plakayı buldu burada. on bir iki yüz dokuz. Keşişimizi buldu. Peki bu keşişimize ne diyor bizim? Hemen onu göstereceğim ben size. Yani satış fiyatını gösteriyorum. N P C bunu diyor. üç K'ya satar diyor. Gold. üç K'ya da alır diyor. Peki doğru mu diyor? E, deneyelim o zaman. Doğru mu diyor, yanlış mı diyor görelim değil mi? Şuradan bir boşluk ayırayım. N P C'ye tıkladığımız için. Buradan aldık arkadaşlar keşiş plakayı. Ne diyor? üç K'ya alırsın diyor. Satıyoruz. Tekrar üç K'ya verecek mi? Evet, verdi. Yani bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz buradan. Ne dersin abi? N P C satış fiyatın sıfır olsun. Ben sıfır yapmak istiyorum abi dersin. Alışı kaça koyarsın? Alışlı olsun. Ben mesela bir artı malzemesi koyuyorsun diyelim pazara. Şey, N P C pazara diyorum. Dün gece de şunu ayarladım arkadaşlar. Onu da göstereyim tekrar. Dedik oyunu biraz daha kolaylaştırmak amacıyla e, bossların içini biraz dolduralım. Bossların canlarını alalım. Artı malzemeleri ve bir takım bir şeyler koyalım buralara dedik. Mesela bunu buraya koyduk. Biyolog yardımcısı zaten vardı. Bunu şehre çektik. Depocu Helen'i sıfırdan yaptık taşları. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer takıldığınız, anlamadığınız ve daha merak ettiğiniz herhangi başka bir şey varsa bu konuda da yardımcı olurum ben size. Ama dediğim gibi sekiz Mayıs Cuma günü saat dokuzda hepinizi bekliyorum. İlk birinciye üç yüz, ikinciye iki yüz, üçüncüye yüz hep hediye ediyoruz. Bu videodan gelen ilk on kişiye de artı elli hep veriyoruz. Bu tür videoların devamı için like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum.